Herkese merhaba, ben Çisem. Yeni videoma hoş geldiniz. Yine bir bebek alışverişiyle karşınızdayım. Artık bu son bebek kıyafeti, battaniyesi, ıvırı zıvırı alışveriş videosu olacak diye düşünüyorum. Bunun dışında çok fazla bir şey alma planım yok. Ama bebek bakım ürünleriyle ilgili bir video daha gelecek. Sonra bunların tamamını topladığım genel bir yenidoğan alışverişi videosu da yapmayı planlıyorum tüm ihtiyaçlarla ilgili. Şimdi size aldıklarımı göstermeye başlayayım. Bu alışverişimi şöyle yan tarafa koydum. Şuralarda görüyorsunuzdur. Ebebek var, H&M var, Joker var. Sanırım bu kadar. Şimdi sırayla böyle karışık bir şekilde göstermeye başlayayım. Şimdi öncelikle size çok beğendiğim battaniyeleri göstermek istiyorum. İki tane battaniye aldım. Eğer beni sürekli takip ediyorsanız çok çok battaniye almadığımı zaten fark etmişsinizdir. Bir tane penye battaniyemiz var sanırım. Bir tane örme battaniyemiz var. A101'den almıştım. Başka da yok sanki. Bunları çok beğendim. Peluş battaniyeler. Neden ikisini birlikte gösteriyorum? Bunlar da ben alırken hem %50 indirim vardı hem bir alana bir bedava vardı. Normal fiyatları 109.90, Ebebek'ten aldım bunları bu arada. 109.90'dan 54.95'e düşmüştü ve bir alana bir bedavaydı. Yani 55 liraya ben iki tane battaniye almış oldum. Çok beğendim bunları. Böyle bebek arabasına örtebilirsiniz, pusete örtebilirsiniz, üstünde bebeğinizi oynatabilirsiniz. Binnaz mesela bayılır. Şöyle bir battaniye. Şöyle üstünde ayıcığı var kendiliğinden. Çok büyük değil. Yani şöyle göstereyim. Çok çok büyük bir battaniye değil. Kare bir battaniye. Ön tarafı da tüylü. Arka tarafı da böyle daha az tüylü. Peluş bir battaniye. Şurada da bir ipi var. Böyle lastiği var yani rulo yapabilmeniz için. Ben çok beğendim. Üzerinde böyle oyalayabilirsiniz. Filisi vardı aslında. Filisini alacaktım ama filisinin kafa kısmı dışarıdaydı. O da böyle çok sallanıyordu. Çok hoşuma gitmedi. O yüzden bu ayıcıklıyı aldım bir tane. Kaça kaç olduğu yazıyorsa hemen size söyleyeyim. Yazmamışlar kaça kaç olduğu. Elde yıkanmalıdır diyor ama. Makinede ve güneşte kurutmayınız demiş. Bunları elde yıkayacakmışız. Alırken dikkat etmemiştim buna. Şimdi yani 55 liraya iki tane bunlardan almış oldum.
Bence çok uyguna geldi. Hemen kutusuna koyalım. Şöyle bir kutunun içinde satılıyor. Şöyle markasını da göstermem gerekirse ebebekten aldım zaten, söylemiştim. Diğer rengi de bu. Diğerini farklı bir renk tercih ettim. Şöyle. Bu da yeşil. Şöyle bunun kulakları var, çok güzel. Bu da aynı şekilde. Dışı yeşil. Şöyle. Arka tarafı da şu şekilde kahverengimsi kremsi bir renk. Daha az tüylü. Şöyle. Bunu da iki tane böyle almış oldum. Birazcık tüy döküyor herhalde yıkamadığım için. Şu an eşofmanım böyle tüy oldu. Binnaz bunlara bayılacak. Binnaz üstünde yatacak. Hiç atlasa kalacağını düşünmüyorum ya ben bu battaniyelerin, neyse. Şimdi şunları şöyle bir yana koyalım. Şimdi ebebekten devam edelim. Yine tabii ki her ebebeğe girdiğimde olduğu gibi şu karışık karışık atmışım bunları, hem katlayayım. Şu 4 al, yok 5 al 4 öde zıbınlarından aldım. Bir tane kısa kollu aldım 6 ay. Ben çok küçük şeyler almıyorum, söylemiştim. 6 aylık olanların fiyatı 6.99. Bir tane de 3 ay almışım. Şu şekilde askılı, yani atlet tarzında. Bu da 6.99. Yine bir tane de askılı almışım. Bu da 6.99. Bu da 3 ay. Şöyle. Bir tane daha yarım kollu 6 ay almışım. Şöyle. Bu da 6.99'dur. Evet. Bir tane daha 3 ay almışım. 6.99 şu şekilde. Gördüğünüz gibi 0 ay almıyorum yani çok fazla. Bunları da yine aldım. Bunlar çok kullanılıyormuş zaten. Bir de her alışımda ben yani 5 al 4 öde alırken, yani 5 tane alırken her zaman 3 ay 6 ay karışık alıyorum. O yüzden böyle bir sürü olmuş oldu. Sonra indirimden yine ebebekten şu şekilde iki tane tulum aldım. Bir tanesi şu. Şunu eşim beğendi. Şöyle mavi beyaz. 14.80'e düşmüştü. Biz bunu 9 ay aldık. Çünkü yaz ayı 9'a, hani 9 ay yaza gelecek diye. O yüzden şu şekilde alttan çıt çıtlı bir body aldık. Böyle bile giydirilir. Altına hiçbir şey giydirmenize gerek yok. Bir tane de şöyle filli aldım tabii ki. Bu da 16-14 yazıyor fiyatı. Bunu da sanırım 9 ay aldım. Evet, bunu da büyük aldım. Önümüzdeki yaz giydirebilmek için. İndirim olduğu için aldım. Yoksa 9 aylık ürünlere çok ihtiyacımız olduğundan değil. Şimdi yine ebebekten devam ediyorum. Tabii ki ebeveyn olmazsa olmazı müslin. <laughs> Yani ebeveyn değil de benim alışverişlerimin olmazsa olmazı müslin. Yanlış hatırlamıyorsam bu müslinlerde bir alana bir bedava vardı. Tanesi 34.90'dı. Şu şekilde bir tane beyaz tercih ettim. Arabalı olanlardan. Araba deseni var yani. Bir nazcım düşersin.
Sehpanın üstünde çekiyorum ve oraya çıktı. Düşecek. Düşersin kızım. Şu şekilde 115'e 115 ölçüsünde. Açmayayım zaten biliyorsunuz kızım. İner misin oradan? Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Düşeceksin. Ama düşersin bebito. Düşersin aşkım. Oraya çıkılır mı? <laughs> Çıkılmaz. Tatlı kızlar oralara çıkmaz. Kardeşinin battaniyelerine bakıyoruz. Kardeşinin eşyalarına anneciğim. Hı. Beni öpmediği işi. Tamam, öpmüyorum. Anladım öpülmek istemediğini, öpmüyorum o yüzden. Hı hı. Hadi bakalım, dikkat et. Dikkat et. Evet, bu müslinin bir tane daha işte bir alana bir bedava kısmı var. Onu da şu şekilde mavi tercih ettim. Üstünde şöyle tavşanlar var minik minik. Bu da 115'e 115. Bunun da fiyatı 34,90 ama bir alana bir bedava vardı. Ben iki tane bunlardan yine almış oldum. Şimdi yine Ebebek'ten şu emzirme, müslin emzirme önlüğü aldım. Yanlış hatırlamıyorsam fiyatı 20 liraydı. Etiketi yok üzerinde. Şu şekilde bir emzirme önlüğü. Deseni şöyle. Şu şekilde. Şöyle bir şeyi var, aparatı var. Böyle başınızdan geçiriyorsunuz. Şu şekilde bebeği emzirebiliyorsunuz. Ve şurasına da bir tel geçirmişler. Burası böyle yüksekte kalıyor. Yani bebek böyle kucağınızdayken bebeğin yüzünü örtmüyor, darlamıyor. Ve siz yukarıdan bakıp bebeği görebiliyorsunuz. Yani emiyor mu, emmiyor mu, uyudu mu, kalktı mı, ne yaptı? Yani kafanızı sürekli şöyle yapmanıza gerek yok. Şu şekilde hatta bırakayım. Şöyle duruyor yani. O yüzden benim hoşuma gitti böyle olması ve müslin aldım ince olsun diye. Bir tane emzirme önlüğü de almış oldum böylece. Fazla fazla yeter zaten. Yine ebebekten devam edelim. Şu şekilde bir müslin takım aldım. Yeni doğan takımı. Hastane çıkışı sanırım bunlar. Şöyle üçlü, hatta dörtlü. Eldiveni şapkası var şu şekilde. Bir tane altı var ayaklı. Bir tane üstü var. O beşliymiş bu. Şöyle yandan çıt çıtlı. Bir de önlüğü var. Şimdi ben bunu 24,95 almışım. 25 liraya düşmüştü. Zaten indirimde olduğu için aldım. Şimdi benim bebeğim kışın doğacak inşallah, yani Ocak ayında. Peki ben niye böyle ince bir müslin yeni doğan hastane çıkışı aldım? Açıkçası böyle Yani bu içine aldığım zıbınlarla giydirebiliriz diye düşündüm. Ya da iç olarak kullanırız. Yani üstüne başka şeyler giydiririz diye düşündüm. Şu yandan olması hoşuma gitti. O yüzden böyle duştan sonra mesela bunu giydirip ondan sonra üstüne başka bir şeyler de giydirebiliriz diye düşündüm. O yüzden aldım ben bunu. Beğenmiştim zaten. Çok güzeldi. Üzülüyordum ben bunlar böyle yaz bebekleri için, niye kış bebekleri için olmaz mı diye. Sonra aldım gitti valla. Bilmiyorum fazladan mı almış oldum bunu. İndirimde diye aldım. Şimdi yine ebebekten devam ediyoruz. Of, ben bunlardan var ya her girdikçe almışım. Artık almasam mı ya? Çok almışım ben bunlardan. Neyse büyük büyük Allah'tan ama yani çok almışım. Şöyle aynı olanları birlikte göstereyim. Yine 3 ay. Bu sefer yarım kollu 3 ay almışım. Yarım kollu 3 ay yoktu. Sonra işte bunları aslında iyi yapmışım almakla. Bir tane yenidoğan almışım. Uzun kollu. Bilmiyorum uzun kollu rahat giydirebilir miyiz ama uzun kollu yenidoğan almışım bir tane. Bunları yıkadıktan sonra böyle kategori kategori ayıracağım. İki tane de 3 ay uzun kollu almışım. Şöyle. Uzun kollumuz yoktu, o yüzden almışım. Uzun kolların fiyatını da söyleyeyim. 8,99 uzun kollular. Bu şekilde yine 5 al 4 ödeden almış oldum. Tekstil ürünlerine bakarken tozları beni acayip tıkıyor. Alerjimi tetikliyor. Şimdi gelelim ebebekten aldığım, aslında hiç lazım olmayan ama çok beğendiğim ve sonuçta indirimdeyken niye almayayım ki dediğim bir ürün. Ya ama çok <laughs> güzeldi yani. Ben bunu nasıl almayayım ki? Şöyle iki parça. Ben bunu 1,5 yaş için aldım. Ve sadece 34,95'e düşmüştü. O yüzden aldım. Yani böyle 1-1,5 yaşındayken giyebilir önümüzdeki kış. Önümüzdeki kışta bunlar tekrardan eski fiyatlarından olacak. Yani eski fiyatları 69,90. Ben zaten görmüştüm 70 lirayken. Niye 70 lirayken alayım ki dedim. Alayım şimdiden dursun dedim. Böyle bir kaçamak yapmış oldum yani. 1-1,5 yaş için böyle bir şey almış oldum ama bence çok güzel. Kışa gelecek zaten 1-1,5 yaşı. Bence güzel güzel giyer diye düşünüyorum. Sanki bir şey daha almışım. Evet. Minnak çoraplar. Şöyle 5,99'a 4 tane çorap aldım. Gri, sarı, mavi, mavi. Koyu mavi, açık mavi. Bunlar şey değil. Şuraları kıvrık olanlardan değil. Ebebek alışverişim bu kadardı. Şimdi gelelim Joker alışverişine. Joker'de çok bir şey bulamadım ben. Sadece indirimde 2 tane ürün vardı. O yüzden bunları aldım. Şu şekilde bir tane alt aldım. Şöyle delikli aslında, çok kışlık bir ürün değil, yazlık bir ürün. 5 liraya düşmüştü 4,95'e. Ben de aldım. 3 aylık için %100 pamuk. Üstünde de yazıyormuş. Şöyle patikleri olan bir alt aldım.
Bir de yine aynı kumaştan şöyle yine 6 aylık almışım bu sefer. Bunu biraz daha ince olduğu için. Bu da 15 liraya düşmüştü. 14.95'e bu tulumu da böyle almış oldum. Şimdi gelelim H&M alışverişine. Joker'den bu kadar bir şey almışım. H&M'den de yine küçük bir kaçamak yapmış olabilirim. Ya bu Atlas Tonton'un bir kot pantolonu olmasa mıydı dedim ya. Şimdi ben bunu <laughs> neden aldım? İndirim vardı birincisi. Kaç liraya düşmüştü bu? 30 liraya düşmüştü. 9-12 ay aldım ben de. Böyle önümüzdeki Eylül-Ekim gibi giydiririm diye aldım. Paçaları şöyle açık aslında, ben kıvırdım. Hem beli lastikli hem de şöyle paçaları rahat, çok ince, çok rahat giyilebilir. Cepleri de var şöyle. Arkası da şöyle. Bu da böyle fazladan olmuş oldu. Aslında hiç büyük eşyası yok ama bunu da böyle görünce eşimle almak istedik. Çok beğendik. Evet, benim yaptığım alışveriş bu kadardı. Artık son tekstil alışverişlerim. Daha fazla bir şey almayı planlamıyorum artık. Belki indirimde falan görürsem bir şeyler alırım da yani her şey tamamlanmış oldu. Belki penye battaniyemiz bir tane var ya. Penye battaniye almalı mıyım acaba bilmiyorum. Aşağı yorum olarak bırakırsanız sevinirim tecrübeli anneler. Bu şekildeydi benim yaptığım alışveriş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.